Merhabalar, ben Muhammed Güç. Bu eğitim serisinde çevre içi tasarım aracı olan Canva'yı yakından tanıyarak etkili ve pratik bir şekilde nasıl kullanabileceğimizi hep birlikte öğreneceğiz. Canva ile tasarım yapmak hem görsel anlatım gücünüzü arttırır hem de içerik üretim süreci esnasında böyle daha sade ve hızlı hale getirmek için çok güçlü bir yöntem. Bu seride böyle temel bilgilerden başlayarak sunumlar, sosyal medya gönderileri, grafikler, tablolar ve video düzenlemesi gibi pek çok alanda uygulamalı örneklerle ilerleyeceğiz. Ee, sadece araçları tanıtmakla kalmayacağız. Aynı zamanda yaratıcı fikirlerle e, nasıl hayata geçirebileceğimizi, Canva'yı kendi ihtiyaçlarımıza göre nasıl şekillendirebileceğimizi de konuşacağız. E, Canva'yı daha önce hiç kullanmamış olsanız bile temel mantığını kolayca kavrayabilecek e, örnekler, uygulamalar, böyle pratik ipuçlarıyla süreci anlaşılır ve keyifli hale getireceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi ekranda canva nokta com nokta tr'nin e, giriş ekranını görüyoruz. Burada tekrar hoş geldiniz diye karşılıyor beni. Çünkü benim bir kayıtlı hesabım var burada. E, kendi Gmail, e, Google account'unuzla, hesabınızla e, Canva'dan çok kolay bir şekilde e, hesap açabiliyorsunuz. Ben geliyorum burada devama tıkladığımda benim Gmail hesabımı görüyor. Tamam diyorum, devam et diyorum. Hop, ne yaptı? Beni gitti ana sayfaya attı. Bugün ne tasarlayacaksınız diye bir ekran karşılıyor beni. Aşağıda da son tasarımlarımızı görüyoruz aslında. Daha önce yaptığımız tasarımları. Sol tarafta gene bir menümüz var. Bunları ilerleyen derslerimizde zaten detaylı olarak göreceğiz. E, şimdilik bu videomuz sona eriyor. E, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.